Annenin kızı her cumartesi gelir, annesinin hizmetini görür, yalnız kalan annesinin gönlünü hoşnut ederdi. Uzun süre yetecek kadar yiyeceğini de hazırlardı. Ancak dört Şubat günü farklı bir şey oldu. Annesinin evine geldi ama yerinde duramıyordu. Adeta etrafını ateş çemberi kaplamıştı. İçerisinde meydana gelen his, adeta içinde kopan deprem kendisini yerinde oturtturmuyordu. Bir an evvel evden kaçmak istiyordu. Depremin olacağı korkusu zihninde sürekli deprem etkisi yapmıştı. Annesine kendisine gelmesini söyledi. Annesi her zamanki gibi hayır dedi. Annesine deprem olacağını söylese annesi bir yandan gelmeyecek, bir yandan da tedirgin olacaktı. Ama çocuklarıyla beraber fazla durmaması gerekti. Deprem oldu, olacak gibi sürekli bir tedirginlik içerisindeydi. Annesinden her zamankinden farklı olarak izin istedi, bir an evvel gitmeyi söyledi. Annesi ise ısrar ediyordu. Kızım, zaten pazar günü gece bire kadar beyin gelmeyecek. Gel, burada kal, pazartesi sabah gidersin. Kızı bahane uydurdu. Anne, çocukların banyosu var, okula hazırlamam lazım, gitmem lazım. Anne bir yandan kalması için ısrar ediyor, kızı bir yandan gitmek için. Neticede gitmeye karar verdi. Kapıdan adeta kaçarcasına gidiyordu. Bir yandan giderken bir yandan da tedirgin. Acaba geriye döneceğim şekilde evde bir şey bıraktım mı? Unuttuğum bir şey var mı? Aman ha geri dönmeyeyim diyordu. Bir yandan geriye bakıyor, bir yandan merdivenleri iki üçer birden inmeye çalışıyordu. Çok şükür dış kapıya kadar da gelmişti. Birinci kattan inmişti ama sanki on beşinci kattan inmiş gibi bir tedirginlik içerisindeydi. Ve çocuklarıyla bir an evvel eve gitti. O gün bir şey olmamıştı. Ertesi gün de bir şey olmamıştı. Ama dördü on yedi geçe. On bir vilayeti sarsan deprem kendisini de sarsmıştı ama ufak tefek çatlaklıklarla kurtulmuş hiçbir şey olmamıştı. Annesinin ise evi yıkılmış. Annesi cennete alaya, cennete gitmiş, şehadet şerbetini içmişti. Ruhu ve ruhları şad olsun.